Weghorst'ta şöyle bir konuşmam oldu.
Merak ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Dünya Kupası'na giderken epey, işte hatta gitmeden önce de bana ihtiyacı olduğunu söylüyordu. Ben de onu çalışmasında şeyinde motive ettim. Çünkü çağrılmayabilirdi. Son anda çağrıldı. Başka bir oyuncu daha vardı. Şimdi ne yapması gerektiğiyle ilgili ilk defa katılıyor çünkü. Çok da memnun oldu. Teşekkür etti. Ben bir saat falan zaman ayırdım. Yani takımdan çok bizim takımdaki oyunuyla ilgili dışında o çünkü hakikaten yürekten oynuyordu burada öyle veya böyle. Son dönemlerde belki sıkıntılı. Ama gitti orada işte zaten idman süresi belli. Maçta oynadı. Burnley'den benim bildiğim kadar Beşiktaş'a geldi. Bizde oynadığı oyunla o fizik gücüyle de Manchester United'e gitti. O zaman sorunun cevabı orada saklı zaten. Yani onun için yani eğer bir yerden yukarı gidiyorsanız, isteniyorsanız iyi cevap almanız lazım. Ama ben bunu onu suçlamaya doğru bulmam. Oyuncu benim oyuncum. Bana Allah razı olsun. Şimdi de olsa yine oynama anlayışı olarak onu oynatırım. Bu tip eleştirileri medyalar işte mesela beni sevmeyen ve kızan çok bir bilimsel çalışma şunu ben onlara cevap vermem. Çok şey yazılıp çiziliyor, hiçbirine cevap vermem. Çünkü gündem öyle değişsin de istemem. Onlar doğru şeyler değil. Yani bir oyuncunun söylemiyle benim antrenörlüğümü tartışacaksak benim bir söylemimle oyuncu havaya uçar gider ya. Öyle şey olur mu? Yani ben şimdi oyuncumu ne suçlayacağım? Gitsin iyi oynasın, başarılı olsun. Gurur duyarım. Ben ona da söyledim giderken. Bütün oyuncuların katkısı var. Yönetimin katkısı var, sizlerin var, buranın var. Ya, Türkiye'ye gelip Türkiye'den Avrupa'ya gitti. Önce bir kendimize gelelim. Bir kendimize gelelim. Yani sadece benimle ilgili değil. Örneğin Kim Min-jae geldi, Kim Min-jae geldi şeye, Fenerbahçe. Oradan gitti şeye, Napoli'ye. Yani dolayısıyla oyunculara bir de böyle biz hep kötümseriz. Biz bir şey yapamayız, bizim hocamız bir şey bilmiyor yazıyorlar hep. Antrenmanlar kötü. Hangi antrenmana geldiniz? Hangi antrenmanı bilimsel olarak ne olduğunu biliyorsun? Madem bu oyuncular formsuz, niye bu fizik gücümüz arttı? Niye bu teknik taktik anlaşıldı? Hem bir yerden övgü var. Ha o arada da maç kötü giderse zaten bu antrenör yaşlıydı. Yaşlı doğru. Bak 70 yaşında hem o doğru. Ama böyle hepsi yalan.